Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Y K S iki bin yirmi iki çalışma kılavuzlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen ekstra bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalımızda da altmış günde T Y T nedir videosu yayınlandı. Eğer görmediyseniz göz atabilirsiniz. Hocalara geldik nokta com üzerinden de altmış günde T Y T'yi bitirecek bir program yapıyoruz. Hem bu programı takip edenler, T Y T'yi bitirenler, yeni başlayanlar, herkesi kapsayan bir program aslında arkadaşlar. Genel tekrarlar üzerinden her gün sabah sekizde siteden yayınladığımız videolarla kampımızı başlattık. Bu kampa katılabilirsiniz arkadaşlar. altmış günün sonunda otuz günlük bir deneme kulübümüz de olacak. Bu paketi alan arkadaşlarımızın evlerine kadar giden denemeler de olacak, fiziki denemeler. Aynı zamanda sitedeki online denemeleri de bu süreç içerisinde çözeceğiz. Eğer bu kampa da katılmak isterseniz dediğim gibi hocalara geldik nokta com internet sitesinden hem ayrıntılı tanıtım videosunu izleyebilirsiniz hem de paketi inceleyebilirsiniz. Şimdi bizler gelelim T Y T'de on altıncı hafta, A Y T'de yedinci hafta nelere çalışmamız gerekiyor? Çalışma önerilerimiz neler? Yine videonun alt açıklama kısmında hem T Y T on altı hem de A Y T yedinci haftanın oynatma listelerine ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda programın indirilebilir P D F'ini de yine alt açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hadi gelin başlayalım. T Y T Türkçe ile başlıyoruz arkadaşlar. Bu haftaki konumuz ek fiil. Ek fiili öğreniyoruz güzelce bu videoyla. Minimum elli soruyu üzerine çözüyoruz. Bu arada yine T Y T Türkçe kitabımızdan da arkadaşlar ödevimiz var. Sayfa iki yüz otuz iki ile iki yüz otuz beş arasındaki testlerde ek fiili göreceksiniz. Buradaki testleri de yine burada görüyorsunuz. Ek fiil, birleşik çekimli fiil testleri. Bu testleri de yine ödev olarak yazıyoruz. T Y T konsantrasyon soru bankalarından ya da bunlar yoksa elinizde başka kaynaklar varsa mutlaka bu minimum soru sayılarını tamamlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Geldik A Y T edebiyat konularımıza. Divan edebiyatında şiir üç video şeklinde anlatıldı. Bu üç videoyu izledikten sonra minimum kırk soruyu da üzerine çözmenizi öneriyoruz. A Y T edebiyat kitabımızdan da tabii ki ödevimiz var. Sayfa elli dokuzla başlıyor, altmış sekize kadar devam ediyor. En sonunda da genel değerlendirme testleri var arkadaşlar. Onları da mutlaka çözmenizi öneriyoruz. Şöyle göstereyim, divan şiiri genel değerlendirme testi de var. Bu sayfalar arasındaki testler ödev arkadaşlar. Mutlaka pekiştirmek için testlerimizi de çözüyoruz. Geldik T Y T matematiğe. Yüzde problemleri, ilk olarak yüzde problemleri, basit yüzde problemleri ilk videoda anlatıldı. Üzerine biraz daha açarak kar zarar problemleri, karışım problemleri, finans, faiz problemleri ayrı ayrı videolarda anlatıldı. Bu dört videoyu iyice güzelce dinleyip izliyoruz arkadaşlar. Üzerine minimum yüz soru biliyorsunuz, problemler çok önemli. Aslında şöyle bir yolda izleyebilirsiniz. Bunu sürekli tavsiye olarak veriyoruz arkadaşlar. Minimum çözebileceğiniz kadar her gün paragraf ve problem sorusu artık çözmeye başlayın bunu yapamıyorsanız. Bunu artık bir rutin haline getirelim lütfen. Çünkü bu iki kısım da çok önemli. Paragraf çözmek de problem çözmek de çok önemli.
Mesela günlük kendinize on on gibi limitler belirleyebilirsiniz. on soru paragraf, on soru problem gibi. Ama bundan sonra artık problemlerin de sonuna yaklaşıyoruz. Bundan sonra özellikle her gün problem ve paragraf çözmeye lütfen dikkat edelim. Yine kitabımızdan da ödevler var. Oldukça güzel testlerimiz var arkadaşlar. T Y T Matematik Konsantrasyon Soru Bankası kitabımızda iki yüz yirmi ile başlıyor arkadaşlar. Buradan güzel yeni nesil problemler var. Gerçekten Ö S Y M formatına çok uygun. Ö S Y M'nin sorduğu soru tarzlarıyla birebir örtüşüyor arkadaşlar. O yüzden mutlaka tavsiye ediyoruz kitabımızı. Şu anda da mağazada yüzde yirmi indirim var. Ve hatta az önce yani videonun başında bahsettiğim bu deneme kulübü artı altmış günde T Y T paketini alırsanız bu yüzde yirmi indirime ek olarak sizin S M S ile cep telefonunuza bir indirim kodu daha geliyor. Onunla ekstra bir yüzde yirmi daha indirim kazanıyorsunuz. Bundan da faydalanabilirsiniz. T Y T kampına hocalara geldik nokta com'dan da katılmayı düşünüyorsanız. Burada problemler, yüzde problemleri, tabii içeriğinde kar, zarar, karışım, finans, faiz problemleri de var. Bu sayfalar arasındaki testleri de mutlaka çözüyoruz. Biz de ödev olarak buraya yazdık. Geldik A Y T matematiğe, çarpanları ayırmadan devam ediyoruz. dört, beş, altıncı videoları. İlk üç videosunu geçen hafta vermiştik. Bu videoların kapsamına bakarsak dördüncü videoda üç terimli ifadeler, beşinci videosunda küp açılımları ve son videoda sadeleştirmeleri görüyoruz. Böylelikle çarpanları ayırma konusunda tamamlıyoruz arkadaşlar. Minimum kırk soruyu da çözüyoruz. Yine T Y T kitabımızdan yüz kırk bir ile yüz altmış bir arasındaki testleri de mutlaka bu videoları izledikten sonra çözüyoruz. T Y T A Y T geometriye bakarsak dikdörtgendeyiz bu hafta. Dikdörtgende açı ve uzunluk bir videoda anlatıldı. Hemen arkasından dikdörtgende alan ayrı bir videoda anlatıldı. Bu iki videoyu izledikten sonra minimum altmış soruyu çözüyoruz. Ve yine geometri, şahane bir geometri kitabı. Bu geometri kitabından da iki yüz dört ile iki yüz on beş arasındaki çok güzel yeni nesil soruları da arkadaşlar çözüyoruz. Dediğim gibi elinizdeki diğer kaynaklardan da çözebilirsiniz tabii ki. Ama mutlaka soru çözümlerinizi ihmal etmeyin arkadaşlar. Özellikle mesela geometri gibi bir derste soru çözmek çok önemli. Konu anlatımlarını tek başına yapmak neredeyse hiçbir işe yaramıyor. Evet, konuyu anlıyorsunuz ama çok farklı soru tarzları olduğu için bunları görmeniz önemli arkadaşlar. Şu kısımda yine görüyorsunuz. Şöyle biraz soruları da göstereyim size. Dikdörtgen testlerini görüyoruz arkadaşlar. Bu dikdörtgen testlerini de mutlaka çözüyoruz. Ve bu şekilde bu hafta dikdörtgen konusunu da bitiriyoruz. Geldik T Y T fiziğe, optik konusundaydık arkadaşlar. Optikten küresel ayna ile devam ediyoruz. İki video şeklinde anlatıldı. Minimum kırk soruyu çözüyoruz ve T Y T fizik kitabımızdan sayfa yüz kırk iki ile yüz kırk yedi arasındaki testleri mutlaka çözüyoruz arkadaşlar. Küresel aynalar testlerimiz kırılmaya geçmeden, evet, sayfa yüz kırk yediye kadar olan testlerimiz de ödev.
A Y T fizikte kuvvet ve hareket uzun bir ünite biliyorsunuz. Bu üniteden devam ediyoruz. Düzgün çembersel hareketten iki videomuz var. Değişken hızlı çembersel hareket üçüncü ve bu haftaki son videomuz. Bu videoları izledik. Minimum altmış soruyu çözdük. Ve yine A Y T fizik kitabımızdan da ödev olarak yüz altmış iki ile yüz yetmiş üç arasındaki testleri de mutlaka çözüyoruz arkadaşlar. Ödev olarak da notumuzu düştük. T Y T kimyaya bakarsak karışımların özellikleri, homojen ve heterojen karışımlar, heterojen karışımların sınıflandırılması iki videomuz var. Minimum otuz soruyu çözüyoruz ve T Y T kimya kitabımızdan da yüz yetmiş beş ile yüz yetmiş sekiz arasındaki testlerimizi de mutlaka üzerine çözüyoruz arkadaşlar. Açamadım sayfayı, hemen açıyorum. Heh. Evet, son kısmı burası. Hatta yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş dokuz devam ediyor karışım testlerimiz. Hepsini vermedik çünkü karışımlar konusunda devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik sayfa yüz yetmiş sekize kadar, yani ilk iki testi çözebilirsiniz. Devamını dediğim gibi konuları görmeye devam ettikçe ödev olarak vereceğim. Geldik A Y T kimyaya, kinetik teori ve Graham difüzyon yasasıyla başlıyoruz. Hemen arkasından kısmi basınç ve gazların su üstünde toplanması. Son olarak gerçek gaz, ideal gaz, faz diyagramları, Joule-Thomson olayıyla bitiriyoruz bu haftayı. Bu üç videoyu izledik. Minimum elli soruyu çözdük. Yine kendi kaynaklarımızdan da ya da konsantrasyon kitabından da soru çözümü yapıyoruz. A Y T konsantrasyon kitabımızda kırk yedi ile elli sekiz arasındaki testler. Bu konuya dair testler arkadaşlar. En son gaz karışımlarıyla bitiyor burada. Buradaki testleri de mutlaka artık çözüyoruz. Gazlar konusunda böylelikle bitiriyoruz. T Y T biyolojiye bakarsak kalıtıma başlıyoruz. Kalıtımın genel esasları videomuz var bu hafta. Minimum kırk soru çözüyoruz. Ödev olarak kitaptan yazmadım çünkü henüz girişindeyiz konunun. Biraz daha ilerledikçe önümüzdeki haftalar kitaptan da biyoloji T Y T kitabımızdan da ödevlerimizi vereceğim. Yani daha önceden biraz daha bildiğiniz bir konuysa testlerini çözmeye başlayabilirsiniz. Ama ben şu an daha başında olduğumuz için sayfa numaralarını önümüzdeki haftalarda yazacağım sizler için. A Y T biyolojide sindirim sistemini göreceğiz bu hafta. Sindirim sistemi ağız yutak yemek borusu videosuyla başlıyor. Midenin yapısı ve midenin kendini koruma mekanizması, ince bağırsak, kalın bağırsak, anüs, pankreas, karaciğer, safra kesesi, tükürük bezleri, karbonhidratların, proteinlerin ve yağların sindirimi ve son olarak besinlerin emilimi ve sindirim sistemi hastalıkları videolarımız var. Bu videoları izliyoruz. Minimum altmış soruyu da üzerine mutlaka çözüyoruz. Ve hemen yine kitabımıza bakarsak A Y T biyoloji kitabımızda sindirim sistemi sayfa kırk iki ile başlıyor arkadaşlar. elli yediye kadar devam ediyor. Sindirim sistemine dair bu testlerde ödev üzerinde genel tekrar testlerimiz de var. Genel tekrar testlerini de mutlaka bakın arkadaşlar. Hepsini şu an çözemiyorsanız bile bu sayfa numaralarını not alıp günlere yayarak mutlaka bu hafta, önümüzdeki hafta bitirmeye gayret gösterin. Geldik T Y T A Y T tarih konularımıza. on sekizinci yüzyıl değişim ve diplomasi üç tane videomuz var. on sekizinci yüzyıl Osmanlı Devleti politikaları, siyasi olayları, ıslahatları. Bu üç videoyu izledikten sonra minimum kırk soruyu da üzerine mutlaka çözüyoruz.
A Y T S O S iki tarihte ise Soğuk Savaş döneminden devam ediyoruz. Soğuk Savaş döneminde Asya ve Afrika'daki gelişmeler, Soğuk Savaş döneminde T C dış politikası, Soğuk Savaş döneminde T C iç politikası ve en son olarak da yine Soğuk Savaş döneminde dünyadaki buluşlar videomuz var. Minimum yirmi soruyu da mutlaka üzerine çözüp konuyu pekiştiriyoruz arkadaşlar. Ve geçtik coğrafyaya. Su kaynaklarında Türkiye'nin denizleri ve gölleri, Türkiye'nin akarsuları, yeraltı suları, su kaynaklarından faydalanma, yani Türkiye'deki suları göreceğiz bu hafta. yüz altmış bir ile yüz altmış altı arasında kitabımıza bu konulara dair testler. Sayfa yüz altmış birden şöyle ben de göstereyim hemen. Türkiye suları testlerini arkadaşlar çözebiliriz bu hafta için. Buradaki testlerimiz de bu haftanın ödevleri. A Y T coğrafyaya bakarsak beşeri sistemler uzun bir ünite. Tabii ki biz onun içerisinde artık Türkiye'nin ekonomi politikalarına geldik. Minimum yirmi soruyu çözmenizde yarar var. Kitabımızdan da seksen dört ile seksen yedi arasındaki testler Türkiye'nin ekonomi politikaları ve sektörel dağılımı, yani izleyeceğiniz videonun konusuna dair testler arkadaşlar. Bu sayfa aralığındaki testleri de yine mutlaka çözüyoruz. Ödev olarak da yazdım. T Y T felsefede felsefenin temel konuları ve problemleri, bu da uzun bir kısım. Şu anda sadece varlık, bilgi ve bilim felsefesi videolarını göreceğiz buna dair. Minimum kırk soruyu çözmenizi öneriyoruz ve içindekiler kısmından da şöyle bakarsak. Geçtiğimiz haftalarda felsefeyle tanışma ve düşünme kısmını vermiştik. Şimdi varlık, bilgi, bilim felsefesine dair otuz bir ile başlayan varlık, bilgi, bilim ve en son altmışta bitiyor arkadaşlar. Buradaki testleri de ödev olarak çözebilirsiniz. Evet, buraya kadar devam ediyor. Buradaki felsefe sorularına da mutlaka göz atın eğer kitabınız varsa, yoksa da evinizdeki kaynaklardan dediğim gibi mutlaka arkadaşlar soru çözümleri yapın. Yapamadığınız soruları mutlaka işaretleyin. Dönüp tekrar bakın nerede bir hata yapmışsınız. Bunları lütfen tespit edin. Bu kısım önemli. Siteden çalışan arkadaşlarımız için de bununla ilgili bir sıfır hata sistemimiz var. O sıfır hata sistemine bildirim olarak o sistem içerisindeki binlerce sorudan yapamadığı sorular sürekli oraya bildirim olarak düşüyor ve böylelikle oradaki bildirimleri temizleyene kadar çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Her yaptığımız testten yapamadığımız sorular ya da denemelerden, online denemelerden yapamadığımız sorular sıfır hata sistemine düşüyor ve sıfır hata sistemini sürekli kontrol etmek çok önemli. Aynı zamanda siteden çalışan arkadaşlarımıza da böyle bir uyarı olsun. Mesela pazar günlerini, haftanın sonunu böyle akşama doğru buna ayırabiliriz. O hafta içerisinde yapamadığımız soruları sıfır hatadan temizleyebiliriz. Şimdi soru çözümlerimize bakacağız. T Y T ve A Y T'de bu hafta açılacak yepyeni soru çözüm videolarımız nelermiş göz atalım. T Y T Türkçe'de fiil soru çözümü pazartesi yayında, matematik kesir yaş ve işçi problemleri soru çözümü çarşamba günü yayında, geometri eşkenar dörtgen perşembe, fizik optik iki yansıma düzlem ayna kısmı soru çözümü cuma günü yayında, kimyadan tepkime türleri ve kimyasal hesaplamalar iki salı günü yayında, biyolojiden hücre bölünmeleri mayoz bölünmesi salı günü yayında, Tarihten arayış yılları Osmanlı'da duraklama Cuma yayında, coğrafyadan dünyada sular soru çözümü ise pazartesi günü yayında olacak arkadaşlar. Soru çözümlerimizi de takip etmek için o bildirimleri de açmanızı öneriyorum arkadaşlar. A Y T'lere de bakalım. Neredeyse her gün üç tane falan gibi soru çözüm videosu yayınlamış oluyoruz kanalımızda sizler için. Bunları takip edin arkadaşlar. Soru çözüm videolarımız da önemli. O çözüm yollarını hocaların gözüyle görmek de önemli. Onları izleyip üzerine de yine test kitaplarınızdan ekstra sorular çözmenizi öneriyoruz. A Y T soru çözümlerimize bakarsak edebiyatta halk edebiyatında şiir çarşamba yayında, fizik kuvvet ve hareket itme momentum kısmı geçen hafta gördüğümüz cuma günü yayında, kimyadan gazlar bir soru çözümü perşembe günü yayında, biyolojiden destek ve hareket sistemi iki salı günü yayında, coğrafyadan üretim, dağıtım ve tüketimi etkileyen faktörler doğal kaynaklar çarşamba günü yayında olacak. Dediğim gibi, hep söylediğim gibi arkadaşlar abone oldunuz biliyorum. Olduktan sonra ama o bildirimleri de açın ki gelen videolardan hemen haberdar olun. Dediğim gibi eğer altmış günde T Y T artı otuz gün deneme kulübünü de merak ediyorsanız hocalara geldik nokta com internet sitesine girip oradan ayrıntılı olarak videomuzu inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Zaten videonun alt açıklama kısmında hocalara geldik nokta com ve mağaza hocalara geldik nokta com'un linkleri mevcut. Oradan hem kitaplarımızı hem de sitedeki paketlerimizi de inceleyebilirsiniz. Hepinize iyi haftalar diliyorum. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.